doksan altı yıl önce bugün Türk Medeni Kanunu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edildi. Başta ebedi liderimiz Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere eşitlik ve demokrasi mücadelesinde bize güç katan devrimcileri saygı ve sevgiyle, şükranla anıyoruz.
Bugün Cumhuriyet Halk Partisi Ödemiş Kadın Kolları'ndan Türk Medeni Kanunu'nun kabulüne ilişkin basın açıklaması gerçekleşti. Ayşen Kaya Görgülü, hepimiz özgür oluncaya dek mücadelemize devam edeceğiz dedi.
Türk Medeni Kanunu'nun kabul edilmesi kadının insan hakları açısından dev bir adımdır. Bu yasa kadını ve erkeği yurttaşlık temelinde eşitlemiştir. Erkeğin çok eşitliliği, eşliliği ve tek taraflı boşanmasına ilişkin düzenlemeler kaldırılmış, tek eşle evlilik esası getirilmiş, kadınlara boşanma mahkemede tanıklık yapma, eşit miras, velayet hakkı ve malları üzerinde tasarruf yapma hakkı tanınmıştır. bir Ocak iki bin iki tarihinde yürürlüğe giren yeni Türk Medeni Kanunu ile de aile hukuku kuralları günün değişen koşullarına uygun hale getirilmiştir. Aile reisi kocadır hükmü değiştirilmiş, evlilik birliğinde kadın ve erkeğe eşit söz hakkı tanınmıştır. Evin seçimini kocanın yapacağı hükmü değiştirilerek eşlerin ortakça oturacakları evi birlikte seçmeleri hükmü altına alınmış, evlilik birliğinin giderlerini yalnızca mal varlığı ile değil, emekleriyle de katılım, katılabileceği olanağı sağlanmıştır. Ayrıca evlilik sona erdiğinde evlilik sürecinde edinilen malların paylaşımında eşler arasında eşitlik sağlanmıştır. A K P iktidarının kadın erkek eşitliğine inanmayan zihniyeti her geçen gün kazanılmıştır. Haklarımızı al, al, aşındırdı. iki bin on yedi yılında müftüler resmi nikah yetkisi tanındı. Böylece laik hukukun simgesi olan medeni kanun, kanunumuzla sağlanan hukuk birliği göz ardı edildi. iki bin yirmi bir yılında ise Cumhurbaşkanı Erdoğan bir gece yarısı karar kararı ile kadının yaşam hakkını savunan İstanbul Sözleşmesi hukuksuz bir şekilde fesih edildi. Şimdi de kadının nafaka hakkına göz dikildi. Değerli basın mensupları, boşanma sırasında taraflara üç eşit nafaka hakkı tanınır, tanınır. Bunlar tedbir nafakası, iştirak nafakası ve yoksulluk nafakasıdır. Tedbir nafakası, boşanma davasının açıldığı günden başlayarak dava süresince gerekli görüldüğü hallerde verilen bir nafaka türüdür.
Kadın Dayanışma Vakfı'nın yoksulluk nafakası incelemelerine göre dava sürerken müşterek çocuklar için talep edilen tedbir nafakası oranı sadece yüzde kırk dörttür. Eşler için talep edilen tedbir nafakası oranı ise yüzde kırk altıdır. İştirak nafakası çocuğun velayeti olan alana eşe çocuğun hakkını, eğitimi ve korunması için ödenen nafakadır. Çünkü bu giderler anne ve babanın ortak sorumluluğudur. Müşterek çocuklar için talep edilen iştirak nafakasının oranı yüzde altmış birdir. Yoksulluk nafakası ise boşanma davasının bitip kesinleşmesinden sonra ödenen bir nafaka türüdür. Boşanma yüzünden yoksulluğa düşecek tarafa seç-, geçimi için diğer taraf taraftan mali gücü oranında nafaka bağlanır. Düzenlemede herhangi bir cinsiyet belirtilmemiştir. Daha, daha çok kadının lehine olmasının nedeni boşanma sırasında yoksullaşan taraf daha çok kadınlardır. Bu tablo toplumsal cinsiyet eşitliğinin bir sonucudur. Kaldı ki bu nafaka süresiz değildir. Alacaklının yeniden evlenmesi ya da taraflardan birinin ölümü halinde ortadan kalkar. Buna ek olarak alacaklı tarafın bir başkasıyla fiilen evlenmiş gibi yapması ise işe girerek yoksulluğunun ortadan kalkması durumunda da mahkeme kararıyla kaldırılabilir. Ayrıca mali durumların değişmesi halinde nafaka miktarının azalmasına karar verilebilir. Kadınlar tarafından talep edilen yoksulluk nafakasının oranı yüzde yetmiştir. Çünkü davalara taraf olan kadınların yüzde kırk beşinin herhangi bir geliri yoktur. Kadın Dayanışma Vakfı'nın iki bin on dokuz yılında yaptığı bu çalışmaya göre mahkemeler nafaka taleplerinin sadece yüzde sekizini tam olarak kabul etmiştir. Ayrıca nafaka meblağları da kamuoyuna yansıdığı gibi milyonlar değildir. Kadınlar sadece yüzde ikisi iki bin T L üzerinde, e, nafaka alırken yüzde altmış altısı beş yüz T L'nin altında nafakaya mecbur bırakılmaktadır. Şunu da hatırlatmakta fayda var.
Bağlanan nafakaların yüzde elli nokta yedisi ödenmemektedir. Ayrıca bir gün evli kalıp ömür boyu nafaka ödediğini iddia eden erkekleri TÜİK verileri bile yalanlıyor. iki bin yirmi yılında açıklanan TÜİK verilerine göre Türkiye'de boşanmaların sadece yüzde iki nokta ikisi bir yıldan az evlilikleri kapsıyor. Değerli basın mensupları, şahsın hükümetin yaptıkları bunlarla da bitmiyor. Aile hukukunda zorunlu arabuluculuk uygulaması getirilmeye çalışılıyor. Bu düzenleme hayata geçirilirse kadınlar açısından yeni bir mağduriyetler yaratılacaktır. Örneğin kadın şiddet uygulayan erkek ile aynı masada uzlaşmaya zorlanacak. A K P hükümeti boşanmaları hızlandırarak dava süresince yoksullaşan tarafa ve çocuğa bağlanan tedbir, tedbir nafakasını da ortadan kaldırmayı planlıyor. Boşanma davası süresince aile konutunda kalan kadın ve çocukların yaşanmasına, yaşamasına karar verilebiliyordu. Oysa getirmeye çalıştıkları yeni düzenlemede kadın ve çocuklar birkaç ay içinde aile konutundan çıkarılabilecek. Zaten ödenmeyen nafakalar için ister öde ister ödeme dönemi başlayacak. Değerli basın mensupları, biz bu hakları büyük mücadelelerle son, mücadeleler sonucunda kazandık. Cumhuriyetimizi kadın erkek beraber kurduk. Cumhuriyet Halk Partisi olarak ki eşit, demokratik, laik, sosyal hukuk devleti olan bir Türkiye'yi yeniden hep birlikte inşa edeceğiz. Aydınlık bir gelecek tasarısıyla kurulan Cumhuriyetimizin karartılmasına asla izin vermeyeceğiz. Tüm kadınları ve eşitlikçi erkekleri medeni kanunumuza sahip çıkmaya davet ediyoruz. Bugün bizimle dayanışma içerisinde olan kadın platformlarını, dernekleri, duygu ve düşüncelerimizi paylaşan, çoğaltan herkesi selamlıyoruz. Hepimiz eşit, hepimiz tok, hepimiz güvende, hepimiz özgür oluncaya dek mücadelemize devam edeceğiz. Sevgiler, saygılar sunuyorum.